Abi göbeğimi çekmiyorsun değil mi? Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Hocam hoş geldin. Bir klasik araban varmış.
Hoş bulduk, merhaba.
Biz de onun çekimi için geldik buraya. 1950 model Peugeot 203.
Aynen doğrudur.
Buradan bakınca hiç Peugeot gibi durmuyor. Ama Peugeot 203 diyorsun. Hocam hikayesi nedir? Az önce birazcık bahsettim bize. Bu tür arabaların ben hikayeleriyle birlikte var olması gerektiğini düşünüyorum. Nasıl aldın, nereden buldun aldın, kimden aldın? Bize kısaca anlatırsan seviniriz.
Küçüklükten beri otomobil merakım var bir kere. Elimden birçok araba geldi geçti ama ilk defa bir klasik araba sahibi oldum. İnternette birkaç arabayı takip ederken en son gözüme bu araç çarptı ve alıp kullanmak için aldım.
Hı hı.
Restore edeceğim aklımın ucundan bile geçmiyordu. Çünkü böyle bir işe daha önce hiç kalkışmamıştım. Aldıktan sonra gördüm ki işte motor kısmında yapılması gereken yerler vardı. Kaportada vardı, döşemelerde falan vardı. Elimizden geldiğince uğraştık.
Bunları elden geçirdik diyorsun. Tabii bu klasik otomobil alıp binme işi aslında dışarıdan bakıldığı kadar kolay değil.
Tabii hepsi değil.
Yani sen de bunu işte Kayseri'ye gitmiş, Ankara'ya gitmiş. Biraz klasik araba şey gibi, evlat gibi yani. Onu taşıyacaksın yanında. Onu sürekli yanında bir yerlere götüreceğim, parça arayacağım, bir şey yapacaksın.
Aynen yani kesinlikle.
Parçası falan da tabii çok bulunmadığı için bazılarını özel yerlerde yaptıracaksın, yurt dışından getireceğim vesaire.
Aynen.
Zor bir süreç. Senin için de öyle olmuş ama 2016'dan beri biniyorum diyorsun hocam bu arabaya.
Aynen 4 yıldır bende.
Motorumuz ne hocam peki?
1600 motor.
1600 motor. Güç olarak 52 beygir maşallah.
52 beygir. Aynen.
52 beygir iyi abi. Güzel. Şimdi şöyle bir bakalım. Arkadaşlar ön tarafta burada panjur grubu falan normal standart zaten. Sinyallerimiz, yuvarlak ampullerimiz. Burada abi aslanlı yol gibi maşallah görüyorsun değil mi? Altında kaplanmış. Aynalarımız güzel. Burada mesela birer tane var. Dışarılar için. Burada birer tane var yanlar için. Jantlarımız falan yine olduğu gibi klasik. Tabi aracın boyası sonradan yapılmış. Pembeydi diyorsun hocam ilk aldığımda diyorsun araba.
Pembe.
Ben şeyi merak ediyorum Hakan abi gelir misin? Abi şurada acaba boyalı parçadan geçiyor mu? Bunu ben çok merak ediyorum hocam. Bunu satarken soruyorlar mı? İçi pembe mesela bunun. Şimdi mesela ben bunu alacak olsam bura metal. Derim ki yani arkadaş burada boyalı parçadan geçiyor mu? Hani 14. parça olarak.
Evet.
Bence mantıklı. Kornamız var şurada. Bu da buradaki aksamların tamamı metal. Abi şöyle karşıdan bir gel istersen. Yukarıda bir sunroofumuz var. Sunroof gayet iyi ya. Gerçekten güzel bir sunroofumuz var. Bu da manuel arkadaşlar. Tabi olması gerektiği gibi o yıllarda. Abi şöyle az yanaştır ya, kurban olduğum. Burada bir kadranımız var. Bak anlık tüketim var abi burada. Anlık tüketim. Akü göstergesi var. Bak burada görüyorsun 203 yazımız var. Gerçekten böyle garip bir şey. Orada bir göz vardı. Burada da bir göz var. Tabi bir eski bir otomobil olduğu için sağında solunda parçanın olması normal. Vitesi değişik arabanın. Şimdi burada mesela şeyimiz var. Bir el frenimiz var. El freni bu. Şanzımanda şu geri.
Şu birinci vites, şu ikinci vites. Şöyle tekrar bir boşa alalım. Şu da üçüncü vites zaten 3 ileri bir otomobil bu otomobil. 52 beygir 3 ileri kara direksiyonlu bir makine. Şöyle arkasına doğru falan bir bakalım abi. Şu güzel ama bak, kapının böyle bu tarafa doğru açılması farklı bir hava katıyor kesinlikle. Şu olay. Tabii bu menteşeler konusunda menteşeler de ortak bu arada. Yani şu ortadaki menteşeler iki kapı için de geçerli. Şurada gösterirsen abi, hem bu kapı için hem diğer kapı için uygun maliyetli menteşe yani. Bence mantıklı. Bugünün uygun maliyetli arabalarında da bunu yapabilirler. Burada bir bagajımız var. Bagaj da koltuğun sol tarafından açılıyor, ön taraftan. Günümüzün Japon arabaları gibi abi. Buradan açılma yok. İçeriden açacaksın onu. Şöyle bir içine doğru, arka tarafına doğru bir bakalım. Burada görüyorsunuz kapı yüzeylerimiz tabii sonradan yapılmış, sonradan dizayn edilmiş tekrar ama buradaki genişliği falan da güzel. Döneminin B sınıfı arabası zaten bu araba baktığında. Gayet iyi. Şöyle bir içerisine geçelim, bir gazlayalım abi, bakalım ne gidiyor. 150-160 nasıl gidecek araba, bir onlara bakalım. Şu an bir olduk.
Tabii.
Göstergemiz çalışmıyor. Hocam yalnız var ya, benzin kokusu başka bir şey. Gerçekten yani. Şu yokuşu bir çıkalım ya.
Evet. Oradan sola gidiyoruz.
Yalnız bu burun kısmı falan. Ya bunun yeri burada değil hocam ya. Bu da böyle bir sahil yerinde.
Aynen.
Şimdi geldik heyecanlı noktaya. İkinin yerini bulamıyorum ben giderken.
Ben yardımcı olayım istersen.
Olur hocam. Heh. Havası güzel. Arabanın bir aurası var. Ama tabii ki zor bir araba.
Kullanmak da zor.
Zevk için bir iki tur atılır yani. Ya ben şey derim bu arabaya, hatunsuz binilmez. Yanına bir hatun alacaksın. Hocam onunla bineceksin.
Zaten evliler için biraz sakat diyorum.
<laughs>
<laughs> Yuva yıkabilir.
Deniyorum. Oldu mu?
Tamam, oldu.
Tamam ya. Yetenekli çocuğum, onu biliyordum zaten de. Tekrar bire atalım. Az yetenekliymiş.
Duralım, durup durmadan atmıyor işte.
Ha durmadan, doğru, sen bire diyorsun, bire ve geriye durmadan atmayacağız diyorsun.
Senkromeç yok. Evet. Aynen.
Vallahi kullanması zor yani. Yalnız senin hocam aldığın arkadaş Mersin'den buraya getirmiş arabayı.
Aynen.
Doğru mu? Vallahi helal olsun ya. Yani Mersin'den buraya ciddi bir aşk olması lazım. Bu arabayı buraya getirmesi için ben öyle düşünüyorum.
Kayseri'den bu tarafa çekiciyle gelmiş.
Tabii Kayseri'de bir kalmış ama araba.
Tabii oradan bu tarafa çekiciyle geldi.
Şey yalnız 4 tane dikiz aynası var ama görüş açısı sıfır hocam.
Tabii şöyle.
<laughs>
<laughs> Sis aynaları onlar.
Vallahi çok eğlenceli bir arabaydı. Ben gerçekten çok eğlendim. Umarım yeni sahibi de böyle arabanın kıymetini bilip alıp böyle restore edecek birisi olur.
Aynen.
Teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.